Herkese merhaba arkadaşlar. Bir önceki analiz videoma gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak için abone olursanız çok sevinirim. Bugün Kıskanmak dizisi ikinci bölümü yorumlayacağız. Biliyorsunuz birinci bölüm Seniha'nın annesini balkondan atmasıyla bitmişti. İkinci bölümde de işte bağırış çağırış Seniha sonunda annesinin yanına geliyor ve orada bir yüzleşme yaşıyor. İşte ben geldim, işte şişman ve çirkin kızın Seniha diyor. Orada birden Halit ve Seniha'nın çocukluklarına ışınlanıyoruz. Annelerinin doğum gününde iki çocuk da hediye almış ve burada annesinin iki çocuğa ne kadar farklı davrandığını görüyoruz aslında. Seniha biraz tombiş bir çocuk. Annesi Seniha'yı görür görmez bir kere hediyesini bir kenara itiyor. Yani böyle çok beğendiğini göstermiyor Seniha'ya. Seniha da zaten çocuk böyle garibim. Üzülüyor zaten buna. Bir de arkadaşlarına diyor ki şuna bakın işte ne yaparsam yapayım olmuyor gibi. Hani ne yaparsam yapayım çirkin gibi bir şey kullanıyor. Aşağılıyor yani resmen çocuğu herkesin önünde. Sonra Halit'in çocukluğu geliyor. Halit'e de işte benim güzel oğlum, özellikle güzel diyor. Bu kitabında da çok geçen bir ifadeydi. Halit'e sürekli güzel diye bahsediliyordu. İşte güzel oğlum benim, bütün güzelliğimi almış, kardeşine hiç güzellik bırakmamış gibi bir şey söylüyor. Yani Halit'i severken bile Seniha'yı aşağılıyor arkadaşlar. Seniha da tombiş, dişleri çarpık olduğu için diş teli kullanan bir çocuk. Bu arada diş teli de zaten çok utanç verici olabiliyor. Ben kendim kullandığım için biliyorum. Herkesin sizinle dalga geçebileceğini düşünüyorsunuz mesela. Gülmek bile istemiyordum ben. Bu yüzden benim de böyle bir içime dokundu bu sahne. O çocuk kendini çok kötü, çok yalnız hissetmiş. Ama muhtemelen babası sevmiş yani. Çünkü başka bir yerde de babam beni seçti. O yüzden sen Halit'i seçtiğin için Halit'i parlatmak istedin diyor mesela. Ona yine sonra değineceğiz. Balkondan düştükten sonra annelerine evde bakmaya başlamışlar. Aslında Seniha bakıyor ve sürekli konuşuyor annesiyle. Hatta bir ara makyaj yapıyor. Sen çirkinliği hiç sevmezsin, sen güzel olmak istersin diye. Burada aslında birçok şey öğreniyoruz. Mesela Seniha diyor ki babam yaşasa böyle yapmazdı diyor. Üniversiteyi kazanması Seniha'nın tek idealiymiş. Üniversiteyi kazanmış ama okumasına izin vermemişler. Bir şartla okumasına izin vermişler. Bütün malı mülkü elinden almışlar Seniha'nın. Ve sonra Seniha diyor ki malum olaydan sonra beni okuldan aldınız. Yani buradaki malum olay benim tahminimce Cemil'le olan ilişkisinin ortaya çıkması. Şimdi Seniha hamile kaldı filan desek çünkü hani çok büyük bir olaydan bahsediyoruz. Ama dizinin ilerleyen zamanlarında da yani bölümün ilerleyen zamanlarında da anlıyoruz ki Cemil'in çocuğu olmuyor. Yani böyle bir ihtimal de elendi. Yani bilmiyorum o zaman Cemil'le ilişkisini öğrenip mi şoka girip alıyorlar? Sizce bu malum olay nedir? Siz ne anladınız? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Benim aklıma başka bir şey gelmiyor. Ama burada söylediği bir cümle var. Bana gerçekten çok dokundu. İşte Seniha diyor ki önce sen beni ittin anne diyor. Ben ölmedim, canavara dönüştüm diyor. Yani aşağıladın, kötü davrandın, işte çirkinim, şişmanım diye beni sevmedin. Aslında bu davranışlarla sen beni ittin diyor. Ve Seniha da aslında yaptığı şeyin canavarca olduğunu da biliyor yani.
Aslında yaptığı davranışı kendisinin de tasvip etmediğini buradan görmüş oluyoruz. Kendini aslında bir canavar olarak görüyor. Seniha'nın iç sesi aslında bu. Halit odaya dalıyor sonra. Seniha da çıkıyor. Halit sürekli annesine Seniha mı sana bunu yaptı? Seniha mı yaptı? Anne söyle. Anne bana bir işaret ver diye sürekli annesinden geri bildirim istiyor. Şimdi burada Halit'in neden kardeşinin annesini öldürmek isteyeceğini düşündüğünü bir aklımıza getirelim. Öncelikle Halit Seniha'yı şeytan gibi görüyor. Öyle kodlamış ben. Tehlikeli bir canavar, bir şeytan gibi kodlamış. Bunun da nedenini düşünüyorum. Halit aslında Seniha'ya yaptığı haksızlıkları kabul etse, onu ne kadar aşağıladığını kabul etse aslında kendisinin ne kadar iğrenç bir insan olduğuyla yüzleşecek. Ve aslında gelişmenin de ilk basamağı bu olurdu Halit için eğer Halit bununla yüzleşseydi. Halit bunu asla yapacak bir insan değil. Halit çok kibirli bir insan. Bu yüzden Seniha'ya tehlikeli şeytan gözüyle bakıyor. Gerçek canavarın kendisi olduğu gerçeğini asla kabullenemez. Sonra Cemil'in karısı Nalan'ı kahvaltıya çağırmak için odasına giriyor. İşte zaten kapı, kapıdan duyuluyor piyano sesleri. Bakıyor Nalan işte Nüshet'le ilgileniyor. Nüshet'in de zaten Seniha ile dedikodusu çıktığı için hiç uğraşma diyor. Bırak, Seniha tehlikeli bir insan. Onlara hiç bulaşma diyor. Burası da benim dikkatimi çekti. Çünkü sen gitmişsin en yakın arkadaşın, yani Seniha'nın sevgilisini almışsın, evlenmişsin onun elinden. Niye yani burada nasıl oluyor da sen burada Seniha'ya tehlikeli diyorsun? Nereden de Seniha'nın tehlikeli olduğuna karar veriyorsun? Ya bu olayın arkasında başka olaylar var ve bize, biz ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Ya da yani sizin bir fikriniz varsa paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü ben anlayamadım bir türlü. Kanadı kırık kuş gibi Seniha orada sessiz sakin duruyor. Sen gelmişsin yani hem arkadaşına ihanet etmişsin hem de gelip tehlikeli diyorsun. Uyarıyorsun böyle insanları Seniha tehlikeli biri diye. Nalan da bu dedikodulardan sonra Nüshet'le Seniha'nın gerçek ilişkisini anlamaya çalışıyor ve e, işte fake bir hesaptan mesaj yazıyor Instagram'dan galiba. Nüshet de Mükerrem kendisine mesaj yazdı zannediyor. Yani burada Nüshet de bir garip. Evlenmiş, barklanmış kadın. Sen hani onun düğününe gitmişsin. Utanmaz arlanmaz Nüshet. Ne diye sen ondan mesaj bekliyorsun? Nalan gelince de zaten hani bir şok oluyor. Böyle bir bozuluyor falan ama bozuntuya da vermiyor. Nalan ağzını arıyor. İşte seni parayla tutuyorlar Seniha'nın yanında. Seniha'nın kapatması olmuşsun diyorlar. Bunun bir aslı var mı falan diye soruyor. Olmadığını öğreniyor. Tabii Nüshet de herkese mavi boncuk olduğu için Nalan'ı da böyle bir etkilemeye çalışıyor. Ya Nüshet niye böyle bir karakter? Gerçekte de eminim ki böyle insanlar vardır. E, genç kızların bunu izlemesi o yüzden bence çok iyi olur. Ya bütün kadınları baştan çıkarmaya çalışıyor. Bütün kadınları etkilemeye çalışıyor ve kendi çıkarları için kullanıyor aslında böyle yaparak. Nalan da düğünde zaten söylemişti. İşte ben sana iş bulabilirim, benim arkadaşlarım var filan demişti. Muhtemelen direkt ben bunu da böyle kullanırım diye Nüshet şey yapıyor yani hemen bozuntuya vermiyor. Nalan'la konuşmaya başlıyor filan. Diğer bir sinir olduğum karakter de Mükerrem tabii ki. Gitmiş abisine işte Seniha'nın okula döneceğini filan anlatmış. Resmen işleri Mükerrem bozmuş yani. Bu yüzden de tabii ki Seniha konuşmuyor Mükerrem'le. İşte bir ara bunlar bir bir araya geliyorlar. Seniha diyor ki siz balayına gidin diyor. İşte Halit'in morali çok bozuk, siz balayına gidin filan diyor. İşte ben burada anlamıyorum neden onları göndermeye çalışıyor. Yarım bıraktığı işi tamamlamaya mı çalışıyorsun yoksa Seniha, seni biz böyle bilmiyoruz ya.
O biraz beni endişelendirdi. Ama zaten evde hizmetçiler falan var yani. Halit bu balayı mevzusunu öğrenince Seniha'ya carlıyor tabii ki. İşte Mükerrem'e diyor ki elinden gelse bu bizi bir kaşık suda boğar falan diyor. Mükerrem de tabii ki anlam veremiyor yani böyle bir şeyi nasıl söyledin. İkinizin de sinirleri bozuk falan diyor. Balayına da gitmeyeceğiz. Ayrıca ben de evde çalışacağım. Seni annemle asla yalnız bırakmam diyor. Yani Halit de deli bini. Hem diyor ki anneme sen bakacaksın bilmem ne filan diyor. Hem de annemle seni yalnız bırakmıyorum diyor. Yani Halit'in bu tutarsızlıkları da işte başlıyor Seniha'yı suçlamaya. Sen neden annemin o kadar içmesine izin verdin? Neden onu balkonda yalnız bıraktın filan. Bağırıyor, çağırıyor. Sonra da diyor ki hadi git iki kahve yap bize diyor Seniha'ya. O kadar aşağılıyor yani, bunu aşağılayarak söylüyor. Cidden bence bu bölümde de Halit'i parçalamak istedik. Seniha da kahve yapmaya gidiyor. Yani bir de ki git zıkkımın kökünü iç de ya. Bir tavır yap, bir trip yap yani. Niye tıpış tıpış gidiyorsun kahve yapmaya? Burada da Seniha'yı yani anlamak mümkün değil. Nüshet'le Nalan da beraber kulübe gidiyorlar. Orada çalışabilecek mi diye bakacaklar. Nüshet insanları kullanmayı çok iyi biliyor bence. Özellikle de kadınları kullanmayı, kadınları çıkarları için kendine bağlamayı çok iyi biliyor. Burada ilk bölümde gördüğümüz Halit'in eski sevgilisi Türkan'ın da bu kulüpte çalıştığını görüyoruz. Ben aslında Türkan'ın hikayesinin devam edeceğini düşünmüyordum ama galiba o da devam edecek. Bu arada mekana girer girmez Türkan'ın söylediği şarkı ne kadar güzeldi. Dikkatinizi çekti mi? Zuhal Olcay'ın Pencerenin Önünde şarkısıymış. Ben çok beğendim. Dinlemediyseniz kesinlikle dinleyin. Bu arada ben Nalan'ın saçını makyajını falan çok beğeniyorum ya. Kahkül çok yakışmamış mı bu oyuncumuza? Çok tatlı olmuş bence. Tamam, çok yetenekli Nüshet ama kulüpte çıkacak kadar da bilindik bir isim değil. Bu yüzden Nalan para ödüyor Nüshet'in çıkabilmesi için. Nalan neden böyle bir yatırım yapıyor? Bunu ilerleyen bölümlerde göreceğiz bence. Çünkü hadi çok etkilendi. Ya biraz etkilendi o da. Çünkü Nüshet zaten bunu yapmaya çalışıyor. Seniha'dan intikam almaya çalışıyor. Seniha ile Nüshet bir anlaşma yapmıştı sonuçta. Seniha'nın işini bozmak Nalan'ın işine gelir. Ama ben yine de yani bu kadar para verecek kadar yani ne amaçlıyor Nalan? Bunu merak ediyorum. Yani arkadaşına tanıştırırsın, ona bir fırsat verirsin. Ama tutup da kulüpte çıksın diye para mı verirsin yani? Seniha, Nüshet'le Nalan'ın birlikte kulübe gittiklerini öğrenince hesap sormak için sinirli sinirli evine giriyor. Aslında hesap sormak istiyor ama Nüshet insanların duygu durumundan asla etkilenmiyor. Seniha ne kadar sinirli gelirse gelsin Nüshet'in yüzü hiç değişmiyor. Çok stabil. Genellikle de gülümsüyor, böyle hafif gülümser bir hali var. Bu da bana çok psikopatça geliyor açıkçası. Hani sinirli sinirli konuşuyor Seniha. Nüshet diyor ki e bir kahve yap da konuşalım falan diyor. Sonra da Seniha'ya e annen hastaydı ben sana nasıl söyleyecektim falan diyor ama bu bana biraz manipülasyon gibi geldi arkadaşlar. Zaten sandalyeyi hızlıca çekip Seniha'yı çok yakınına getirmesi ve işte elini tutup o şekilde konuşması da bence e, yine etkilemeye çalıştığını gösteriyor. Birisi sizinle herhangi bir şey konuşurken o kadar yakınınıza geliyorsa arkadaşlar, kontrol edilmek istemiyorsanız, manipülasyona uğramak istemiyorsanız kesinlikle onu o bölgeden çıkarıp konuşun. Yani biraz kendinizden uzaklaştırarak konuşun. Çünkü insanın stres seviyesi yükseliyor mesela ve bence çok daha kolay karşıdakine inanır hale geliyor. Bir de Seniha zaten ilgi görmemiş, sevgi görmemiş, başarılı bir ilişki geçirmemiş bir kız.
Yani bence Nüzhet Seniha'nın etkilenme ihtimalini de çok kolay öngörüyordur. Zaten bunun için yapıyor yani. Bunun Nüzhet'in zaten olayı bu. Bütün kadınları etkileyeyim, herkese mavi boncuk. Herkes de benim istediğim gibi davransın. Herkes benim istediğimi yapsın, bana bağlansınlar filan. Ama bu çok karaktersizce. Yani burada Nüzhet bence arkadaşça da destek olabilir. Güzel güzel konuşabilir Seniha'yla. Neden Seniha'yı yüreklendirmeye çalışıyor ki ben anlamıyorum. Gerçi neyse ki Seniha bence ya inanıyor, güvenmek istiyor, inanmak istiyor ama sonuçta hiç kimseye güvenmeyen bir yapısı da var Seniha'nın. Yani işte Cemil'le, Cemil'e güvenmiş ama fos çıkmış, işte en yakın arkadaşıyla evlenmiş filan. Aklının bir köşesinde olsa da Seniha sadece Nüzhet'e inanmak istiyordu. Ama dizi boyunca Nüzhet'in böyle bir yol seçmesi beni gerçekten gıcık etti yani. Hani başka bir meziyetin yok mu? Konuş yani, insanca konuşabilirsin. Flörtleşerek mi yapacaksın sadece bunu? Geliyor kadınlara yaklaşıyor falan. İğrenç yani. Hala Seniha'ya şey diyor işte, iyi ki Nalan'la gitmişim yoksa seni göremezdim. Ya böyle konuşmana gerek yok. Sonra annesini soruyor, ilgileniyor Seniha'yla. O sırada hasta ziyaretine geliyor Nalanlar. Bu arada Şaziye karakteri bana inanılmaz eğlenceli gelen bir karakter. Mükerreme diyor ki Mediha keşke ölseymiş, böyle hayat mı olur filan diyor. Bir de bu kadının kumarbaz olduğunu görüyoruz. Yani o kadar parayı nerede harcadığı da artık ortaya çıkmış oluyor bu şekilde. Bir de Mükerrem'i fitliyor böyle. Evin hanımı sensin falan diye. Etkilenmemiş gibi gözüküyor Mükerrem ama zaten omurgalı bir karakter olmadığı için bunu anlayamayız şimdilik. Hep beraber gidiyorlar işte misafirlerin yanına. Senihaların evine yani. Sonra Mükerrem'in annesi salak saçma konuşuyor insanların yanında. Bir yakınımız da böyleydi. Sonra çektiler fişini falan diyor. Bayağı gülüyorum o kadına. O sırada Seniha'nın annesi elini kımıldatmaya başlıyor. Burada tabii acaba uyanacak mı diye çok korkuyoruz ve bütün insanlar Seniha'nın annesinin odasına doluşuyor. Sonra Nalan Halit'le birlikte çalışacaklarını falan söylüyor. Halit'e ne zaman döneceksin ofise diye soruyor. Tabii ki Mükerrem'i kıskandırmak için. Belki gözü hala Halit'te. Yani bunlar anlaşılabilir şeyler. Ama Mükerrem Nalan'ı böyle bir kuytuda yakalıyor. İşte ben senin yerinde olsam bu kadar gurursuzca davranmazdım diyor. Yani kendinde sanki gurur varmış gibi pişkin pişkin konuşuyor bir de Nalan'la. Ama tabii Nalan'ın da intikam peşinde koşması aslında kendine zarar. Ne yapacaksın yani? Halit'i mi ayartacaksın bu saatten sonra? Git kendinle ilgilen, git kendine başkasını bul. Tabii Nüzhet'i bulma da. O sırada erkekler de ayrı bir köşede oturuyorlar. İşte burada Nalan'ın babası ve abisi Halit'e diyorlar ki Nalan'la evlenmediğine biz hiç üzülmedik. Zaten uyumlu olduğunuzu düşünmüyoruz filan diyorlar. Ve Halit birden bozuluyor. Yani Nalan'ı sen istemedin. Ona rağmen bozuluyorsun. Yani varsayımsal olarak bile tercih edilmemek. Yani insanların böyle bir şey söylemesi, ya, sen, ya evlilik sana göre değil, sen, zaten sen Nalan'a göre değildin falan demeleri bile Halit'i rahatsız ediyor. O kadar kibirli birisi. Sonra bir torun muhabbeti dönüyor. Cemil'in babası torun istediğinden bahsediyor ve Halit tam zekasına uygun bir yorum yapıyor. İşte elini çabuk tut, baban torun istiyor falan gibi. Yani bunun elini çabuk tutmakla ne alakası var salak? Belki tıbbi bir sıkıntıları var ki zaten sonradan bunun olduğunu da öğreniyoruz. Cemil ve eşi böyle bir sıkıntı yaşıyorlar. Mükerrem de Nüzhet de Nüzhet, Nüzhet de Nüzhet. Gıcık kapıyorum gerçekten bu Ya. Halit'e gidiyor saçma sapan bir şeyler vızırdıyor, yumurtluyor Halit uzaklaştırsın diye Nüzhet'i Seniha'dan. Seniha'ya gidiyor ayrı yumurtluyor. Sonra minik minik parmaklarını kıpırdatan Meliha'nın bilinci açılıyor. Herkes hasta odasına doluşuyor. Çünkü Nalanlar da o sırada evde. Seniha da biraz korkuyor tabii ki, irkiliyor. O sırada Seniha'nın telefonu çalıyor. Nüzhet arıyor yazıyor böyle telefon üstünde. Halit alıyor eline telefonu, kapatıyor. Ya ne hakla? Bu ne saldırı ya? Mükerrem vıdı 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 Halit'i fitnediği için, işte ne yapacağız biz bu Nüzhet meselesini filan dediği için Halit Mükerrem'i de alıyor. Mükerrem bu arada beraber gitmek istemiş. Sorun falan çıkmasın ben de geleyim falan demiş. Beraber gidiyorlar Nüzhet'in kaldığı eve. Halit tam babasının adının yazılı olduğu yerden geçerken bir kötü hissediyor, bir rahatsız oluyor. Burada da babasıyla aralarında geçen kötü bir olay olduğunu aslında anlıyoruz. Sizin tahmininiz varsa yorumlarda bekliyorum. Ama benim şimdilik bir tahminim yok. Sonra Halit'e telefon geliyor. Arabaya dönmek zorunda kalıyor. Gerizekalı Mükerrem de Nüzhet'in kapısını çalıyor. Yani evli barklı kadınsın. Ne diye yalnız görüşmeye gidiyorsun ya Nüzhet'in evine? Salak mısın? Kocanla gelmişsin ayrıca. Bu ne saygısızlık yani. Nüzhet kapıyı açar açmaz beni bulmanı bekliyordum diyor. Yani sen ne diye onun bulmasını bekliyorsun ya? Zaten direkt etkileme çalışmalarına başlıyor Nüzhet. Gene hiç şaşırmıyor yani. Mükerrem gelmiş kapıya. Nüzhet'in hiç yüz ifadesi değişmiyor ya. Bu bana çok korkutucu geliyor. Çok ürkütücü geliyor yani. Mükerrem de Nüzhet'e bakarak aygın baygın böyle benim peşimi bırak minvalinde konuşuyor. Yani işte beni hatırlamıyordun ya. Aramızdaki mesafe orada kalsın diyor. Ama yani sen kendini korumayı bilmiyorsun ki Mükerrem. Sonra da vah tüh beni baştan çıkardı falan diyeceksin eminim ki sonra. Zaten Nüzhet hepten kişiliksiz. Mükerrem'i de etkilemeye çalışıyor. Ne yaşandıysa yaşandı yani geçmişte ya. Onu mu konuşacaksın iki hafta önce evlenmiş kadınla ya? Neyse sonra Halit geliyor. Neyse ki Nüzhet'e evden çık falan diyor. Nüzhet'e posta koyuyorlar, gidiyorlar. Bu konuşmada tüm aile mülklerinin kullanımının Halit'te olduğunu görüyoruz. Döndüklerinde Seniha Mükerrem'e soruyor. Neredeydiniz, ne yaptınız filan diye. Aslında biliyor nerede olduklarını da. Çünkü şoförden öğrenmişti. Mükerrem de söylemek istemiyor ve ben çıkmadım bile yukarı falan diyor. Seniha'nın çok kolay öğrenebileceği şeyler hakkında Mükerrem yalan söylüyor. Aklı yok, fikri var yani. Bu kadar vıdı vıdı Halit'in kafasını Nüzhet'le şişirmesinin sebebi de bir şekilde Seniha ile Nüzhet samimi olurlarsa kendisine de bu olayın bir şekilde sıçrayacağını düşünüyor. Bir şekilde kendinin de muhatap olacağını düşünüyor bence Nüzhet'le ve bundan korkuyor. Çünkü kendinden korkuyor Mükerrem. Çünkü gerçekten hoşuna gidiyor Nüzhet onun. Bu arada ben Mükerrem'i pek beğenmiyorum. Yani birçok insanın güzellik kriterine göre üst sırada olabilir. Yüzü çok karakteristik. Öyle çok estetikli bir surata benzemiyor ama tabii bilemem, doktor değilim sonuçta. Bu arada Seniha'nın tüm kıyafetlerinde sırt dekoltesi olmasını fark etmişsinizdir. Yorumlara da yazmıştınız. Karakter her ne kadar öngörülemez ve tehlikeli dursa da çekici bir hava katmak için bence kıyafetleri gösterişsiz olsa da bir sırt dekoltesi eklemişler. İşte bu sırada Nalan da Nüzhet'e iş ayarlıyor demiştik. Orada bir ara Nalan gidiyor ve Türkan'la Nüzhet baş başa kalıyorlar. Ve Türkan Seniha'nın ne kadar tehlikeli bir insan olabileceğinden bahsediyor Nüzhet'e. Nüzhet orada bir şaşırıyor yani ne bu böyle diye düşünüyor yani bir Nalan, iki Türkan. Halit ve Mükerrem Nüzhet'i kovduktan sonra o evden Seniha tabii ki Nüzhet'i arıyor.
Nüzhet de abim beni ilgilendirmiyor, ben seni bırakmayacağım, ne derse dese abin asla ayrılmayacağız, ben seni terk etmeyeceğim diyor. Burada Seniha'nın terk edilme korkusuna oynadığını görüyoruz Nüzhet'in. Seniha'yı annesi sevmeyerek, babası ölerek, Cemil ise ihanet ederek terk etmiş aslında. Yani bir şekilde Seniha terk edilmiş. Ona asla seni terk etmeyeceğim demesi direkt Seniha'nın gizli örüntülerine oynamış oluyor. Nüzhet insanları hızlı tanıyıp onları kendi çıkarı için kullanmayı çok iyi biliyor. Özellikle de kadınları kendine bağlamayı çok iyi biliyor. Eminim ki böyle manipülatif kadın ve erkeklerden gerçek hayatta da çok vardır. Bu yüzden genç kızların izleyip bir şeyler öğrenmesi bence çok iyi olur. Tabii bu gözle izlerler mi bilmiyorum. Dizinin altında en çok beğenilen yorum Nüzhet o sandalyeyi öyle çekersen Seniha değil hepimiz düşeriz gibi bir şeydi. Mükerrem'in annesi Şaziye Cemil'in yanına gidiyor. Cemil'e böyle çok samimi davranıyor selamlaşırken ama karısına çok soğuk davranıyor ve selamlaşmıyor. Böyle, böyle kafasıyla böyle bir gülümseyip geçiyor. Aslında böyle tipler biriyle kötü olmayı da göze alamaz. Çünkü herkese ve her şeye çıkarcı gözüyle baktıkları için. Ama neden Cemil'in karısına böyle mesafeli davranıyor anlayamadım ben. Sonra Cemil'in keyifsiz olduğunu görüyor. Neden keyifsiz diye soruyor karısına. Karısı da diyor ki doktorumuz biraz daha kalmasını istedi ama Cemil gemiye gitmek istiyor. Bu yüzden morali bozuldu diyor. İşte ne için falan diye sorunca da tüp bebek tedavisi için olduğunu söylüyorlar. Şaziye de diyor ki e siz vazgeçmemiş miydiniz bu bebek sevdasından gibi bir şey söylüyor. Cemil de aslında bebek istemediğini söylüyor burada. Cemil'in karısı da bunu duyduğunuza göre artık bana laf sokmazsınız diyor teyzelerine. Yani bu kadın gerçekten çocuk istiyor da olabilir tabii, bilemeyiz. Ama torun baskısı yapılması çok çirkin. Resmen anne olmadı diye eksik kadın muamelesi görüyor. Gerçek hayatta da birçok kadının yaşadığı gibi. Şaziye Cemil'in karısı gidince diyor ki işte bunu boşayıp genç bir kadın alsana falan diyor. Ne kadar iğrenç. Bence hiç şaka yapmıyordu ama böyle şakaya vurarak Cemil pek sallamıyor onu. Para istiyor bir de yalnız kaldığında. Ne kadar göndereyim diyor Cemil. Bir milyoncuk diyor. Bir milyoncuk. Ya bir milyon çoğumuzun bir yılda biriktiremediği bir para. Kaç yılda belki biriktiremediği bir para. Bir de bir milyoncuk diye küçültmeye çalışıyor. Gerçi Cemil de böyle bir şaşırıyor yani. Bu kadar da beklemiyordu galiba. Mükerrem aynı Halit'e yaptığı gibi Seniha'ya da gidiyor vıdı vıdı bir şeyler zırvalayarak kendi istediğini yaptırmaya çalışıyor. Yok böylesi senin için daha iyi. Boş ver Nüzhet gitsin. Zaten Nalan'la gitmiş işte Nalan'la kulüpte anlaşmış. Senden habersiz gidilmiş. Ama tabii ki Seniha bunları yemez. Sen Halit'e sahip çık. Nalan'ın gözü Halit'te diyor. Defol git, seninle mi uğraşacağım? Sen kendi kocanın derdine düş diyor yani. Bu arada Nalan babasının kendisi için tadilat yaptırdığı eve Nüzhet'i getiriyor. Burada Nüzhet bir şeylerden şüphe ediyor. Bana niye bu iyilikleri yapıyorsun? Seniha ile mi problemin var falan diyor. Nalan'a hesap sorar gibi davranıyor başta. Sonra ama Nalan başta sana Seniha'dan dolayı yaklaştım ama çok sıcaksın. Sonra kendimi sana çok yakın hissettim falan diyor. Nüzhet de küt diye dürüst olduğun için teşekkürler gibi bir şey söylüyor. Yani madem şüpheleniyorsun böyle nasıl tek cümlesiyle fit oluyorsun? Yani şüphelendiğin insandan bir dakika sonra mı güvenin geldi yani Nalan'a? Zaten direkt o güzelim evde kalmayı kabul etse Nalan bile bir ne oluyor derdi. Ben bu yüzden bilerek yaptığını düşünüyorum. Yani şu devirde insanlar çöpünü vermiyor. Nalan ev buluyor. Gerçekten tuhaf.
Yani Nusret'in gerçekten şüphelendiğinden değil de yapmacık bir tavırla Nalan'a bunu sorduğunu düşünüyorum. Yoksa hemen yüz seksen derece dönüş yapmazdı. Bu arada Halit annesiyle iletişim kurmanın bir yolunu buluyor ve bence burada Seniha'nın ittiğini annesinden öğreniyor. Çünkü üçüncü bölüm fragmanında öğrendim diyordu Halit. Hesap filan soruyordu Seniha'dan. Cemil'in karısı uzun süredir helallik almak için Seniha ile görüşmek istiyormuş. Seniha da hem Nalan'ı yoklarım hem de bu kadınla görüşürüm diye evlerine gidiyor. Cemil'in karısı çocuk sahibi olamama sebebini Seniha'nın ahını almasına bağlıyor ama Seniha dünyanın en mantıklı cümlesini kuruyor. Bunu bir doktorla konuşman gerekmiyor mu diyor. Çünkü zaten Seniha o defteri çoktan kapatmış. Bir alıp veremediği yok ki ne Cemil'le ne karısıyla. Bu arada sanırım Nalan'ın Nusret'i getirdiği ev çok yakın bir konumda buraya. Çünkü Seniha Nalan'ın orada olmadığını öğrenince Nalan'ın evine gidiyor. Camdan bakıyor, bir de ne görsün. Nusret gene Nalan'a da kur yapıyor. Onu da etkilemeye çalışıyor. Hatta bildiğin yürüyor. Bu şekilde tüm kadınları heyecanlandırabildiğini görmek falan benim de canımı sıkıyor bu arada Nusret'in. Herkesi salak yerine koyuyor bence. Ama neyse ki Seniha bunu anlıyor ve bir bankın üstüne çöküveriyor resmen. Titremeye başlıyor. Çok büyük bir hayal kırıklığı var üzerinde. Nusret'in farklı olabileceğine inanmak istemiş. Ama maalesef hayal kırıklığı ile bir de çocukluğu ile baş başa kalıyor. O minnak tatlış kıza sarılmasını o anda çok istedim. Ama sarılmaması da normal çünkü iyileşme göstergesi aslında içindeki çocuğa sarılması ve Seniha'nın da sanırım iyileşmesine daha çok yol var. Çok dokunaklı bir sahneyle bölümün sonuna gelmiş oluyoruz. İncelememi beğendiyseniz bana destek olmak için beğenip abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.